Bangkok sokaklarını keşfetmeye devam ediyorum. Burada bir ağaç budama işlemi var. Şimdi dikkatimi çekti arkadaşlar. Tayland'ın başkenti Bangkok'ta da telefon kabloları elektrik direklerinde. Yani yer altında değil. Türkiye bu konuda bayağı ileride. Ara sokaklara giriyorum. Yerel halkın ve yerel esnafın bulunduğu ara sokakları keşfediyorum. Yolumun üzerinde bir elektrik elektronik mağazalarının bulunduğu plazaya girdim. Böyle bakıyorum. Tayland esnafı o kadar iyi ki az önce şu gözlükçüde gözlüğümü küçük bir tamiratını yaptırdım. Ücret kesinlikle almadı. Şu arkadaş. Ben de bir tane polarize güneş gözlüğü aldım 80 bahta. Genel itibarla halkı çok sempatik, çok yardımsever. Kuveyt'te El Arabiya uçak şirketi benim 30 binlik powerbank'ıma el koymuştu. Ben de şimdi buradan bir powerbank aldım. Bana garanti verdi. Bir sorun olursa getirebilirsin dedi. Şu 20 binlik powerbank'a 600 baht dedi. Sonra da 450 bahta aldım. Yaklaşık 450 bahta 500 lira falan yapıyor. Burada her türlü mağaza var. Her şeyin satıldığı, bütün elektronik eşyaların satıldığı mağazalar var. Bulunduğum cadde Tanon Suepa. Burada elektronikçilerin, telefoncuların ve elektrikçilerin bulunduğu birçok mağaza var. Suapa Market. Telefon işleri olanlar burayı aklında bulundursun Bangkok'ta. Burada bir Budist rahip önde gidiyor ve arkasında Budist öğrenciler ellerinde tabakları esnaftan ikram topluyorlar.
Esnaftan bu şekilde ikram toplamaya çalışıyorlar. Uzak Doğu desenlerinin bulunduğu değişik renklerde çok hoş sarkıtlar. Gerçekten çekici. Yine ördek satan bir restoran. Bangkok'ta bir baharatçı dükkanı. Çok sıradışı, çok mistik. Karşıda Buda heykelleri. Değişik kurutmalar var. Ama ne oldukları konusunda bir fikrim yok. Sarkıtlara bakar mısınız? Ne kadar çekici. Burası bir Budist tapınağı herhalde. Kokonat suyu 45 baht. Yaklaşık 60 lira filan. 150 bahta kot pantolonlar satılıyor. Yaklaşık 184 lira. 180 lira. Yani 150 baht üzerine bir 30 ekliyorum. 180. Ve bunlar marka yani Lee. 180 liraya kot pantolon bedava. Değişik markalar var. Ejder meyvesi 70 baht, yaklaşık 85 lira. Bundan da deneyeceğim.
Yaowarat Caddesi'ndeyim. Bu caddede kuyumcular var. Karşıda iki tane. Bir tane burada var. Çok parlak. Bilmiyorum kaç ayar. Arkadaşlar, burada bir dükkana rastladım. China Noodle, Çin noodle'ı yapıyor. Handmade, el yapımı noodle. Bu şekilde kendi eliyle açıyor. Tezgahta hamuru açıyor. Evet arkadaşlar, noodle'u bu şekilde açıyor. Bangkok'ta kestaneler biraz küçük ve böyle kumun içinde kavruluyor. İlginç bir pişirme yöntemleri var. 100 gramı arkadaşlar 40 baht. 250 gramı 100 baht. Yarım kilosu 160 baht. Kaju var. Kaju 210 baht. Bayağı pahalı. Dikkatimi çekti. Bangkok'ta kuru yemiş pahalı. Şu 115 baht. Yaklaşık 120 lira, 130 lira filan. Ceviz 180 baht. Fıstık 240 baht. Kuru yemiş konusunda Tayland biraz pahalı. Bakar mısınız ne kadar mistik bir Çin baharatçısı. Arkadaşlar, Tayland Bangkok'ta Yaowarat Caddesi'ndeyim. Bu cadde Çin mahallesi. Burada kuyumcular var, her türlü baharatçılar var.
Çin mahallesinde bir sokak pazarına girdim. Çok uzun bir sokak. Pekin ördeği. Yürümekle bitmez. Hurma bile var arkadaşlar. Meyve kurutmaları, hurma, kuru yemiş çeşitleri. Bu sokak yürümekle bitmez. Geri dönüyorum. Çin mahallesinde açıkta bir mangalcı. Balık mangalı yapıyor. Tavuk mangalı yapıyor. Ama saat 1. Ben henüz daha kahvaltı yapmadım. Arkadaşlar, 7-Eleven'a geldim. Şimdi burada Hot Honey Black Tea alıyorum. Sıcak, ballı sıcak çay alacağım. Bir de şöyle bir şey alacağım. Cheese and ıspanak double sandwich. Peynirli ve ıspanaklı double sandwich alacağım. Kahvaltı yapacağım. Ballı sıcak çayım bu şekilde. Bakalım, umarım tadı güzel olur. Bayağı bir bal kattı. Çünkü bala ihtiyacım var. Enerji kaybediyorum, yürüyorum. İki tane de şöyle soğuk içecek aldım. Bakalım kaç lira ödeyeceğim. Bir de sandviç. Böyle ızgarada balık yapıyorlar. Oldukça güzel gözüküyor ama ne derece sağlıklı ve hijyen bilemiyorum. Üst tarafta da etler var ama ne eti? Aslında balık seviyorum, ızgara balık, ama dokunur mu bilmiyorum. İçine de bitki koymuş. Oldukça büyük bir balık. 120 baht diyor. Yaklaşık 140 TL ya da 130 TL. Baht çok az bir fark var bizim paramızla. Bir baht 1.20 TL. Saat 11 sabah. Daha yeni kahvaltı yaptım. Şu ızgara balık hoşuma gitti. Belki ondan bugün yerim. Soslu tavuklarını sevmiyorum. Çok değişik bir tadı var. Sosları yağlı oluyor.
Görünüşleri güzel ama soslar pek bizim damağımıza uymuyor. Tuktuklar sıralanmış, müşteri bekliyor. Çok renkli bir şehir Bangkok. Bunlar da Taylandlı gençler. Amaçları ne bilmiyorum. Fotoğraf çekiliyorlar.